Artık yaşamak istemiyorum. Onların istediği gibi yaşamak istemiyorum. Normal bir insan olmaya zorladılar. Bana boş yere vakit kaybettirdiler. Olmayınca da anormal dediler. Başkalarının yaptıklarını silmeye çalıştım. Mürekkeple yazmışlar. Oysa ben kurşun kalem silgisiydim. Azaldığımla kaldım. Kötü bir resim asarım korkusuyla hiç resim asamadım. Kötü yaşarım korkusuyla hiç yaşayamadım. En kötüsü, hayır demeyi öğrenemedim. Yemeğe kal dediler, kaldım. Oysa kalınmaz. Onlar biraz ısrar ederler, sen biraz nazlanırsın. Sonunda kalkıp gidilir. Her söylenen şeyi ciddiye almak yok mu? Şu sözünün eri olmak yok mu? Bitirdi, yıktı beni. Yaşamamaktan yoruldum. İnsanın kendisi gibi olmak istemediği zamanlar da varmış. Hafiftim, güzeldim, rüya gibiydim. Bakmasını bilmediler. Neyse. Ben yalnız kalmalıyım. Başka çarem yok. Korkuyoruz. Düşünmekten ve sevmekten korkuyoruz. İnsan olmaktan korkuyoruz. Benim de ölümüm bu dünyada başladı. Ölmeden ölmek zormuş. Öyle söylüyor şair. Büyük bir yorgunluk duyuyorum. Yılların yorgunluğu. Okuyamıyorum, düşünemiyorum. Beynimi yıllık izne çıkarmak istiyorum. Gülümseyeceksin, bekleyeceksin ve hiçbir zaman ümide kapılmayacaksın. Hayır, buldum. Yalnız kalmaktan korkunca yalnızlığım artıyor. Yok, hayır. Aslında her şeyin birden unutulmasına çok ihtiyacımız var. Biz de unutmuş gibi yaparız. Hiç kırılmamış, ağlamamış gibi. Oysa ilk yalanı söyledikten sonra bir daha konuşmamalı insan. Artık ben iç dünyama dönüyorum. Orada hayal kırıklığına yer yok. Vazgeçiyorum. Bütün insanlığın önünde eğilerek özür diliyorum. Beni yanlışlıkla çıkardılar sahneye. Kalbimin atışının yavaşlamasını istiyorum. Yavaş yavaş atsın ki yorulup durmasın. Kalbimde ağır bir yük taşıyorum. Ben artık hiç gülemeyeceğim. Her nefes alışımda kalbim ağrıyor. Ne işim var bu dünyada benim? Beklenen geç geliyor. Geldiği sırada insan başka yerlerde oluyor. O yüzden beni hemen anlamalısın. Çünkü ben kitap değilim. Çünkü ben öldükten sonra kimse beni okuyamaz. Ben yaşarken anlaşılmaya mecburum.
Beni bir gün unutacaksan, bir gün bırakıp gideceksen boşuna yorma derdim. Boş yere mağaramdan çıkarma beni. Alışkanlıklarımı, özellikle yalnızlığa alışkanlığımı kaybettirme boşuna. Tedirgin etme beni. Bu sefer geride bir şey bırakmadım. Tasımı tarağımı topladım geldim. Neyim var, neyim yoksa ortaya döktüm. Beni bırakırsan sudan çıkmış balığa dönerim. Bak döndüm. Olur ya, belki bir gün tam senin gibi hissederim. Senin heyecanların benim heyecanlarım olur. O zaman seni bütünüyle yaşarım. Kim bilir. Ama ben seni görür görmez anlamıştım. Bütün kaygısız görünüşünün altında duygulu, içine kapanık bir insan olduğunu. Bunu beğendim işte. Bak, kendimle konuşurken bile senin hoşuna gitmeye çalışıyorum. Neyse, yaz bakalım. Suçumu sevmek. Ama şimdi, şimdi yanımda olsaydın böyle üşümezdim.